Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza
Hayırlı günler.
Yol, yol boş.
Ben her gün sabah bundan yiyorum.
Rast gelen yere gidersin. Dikkat et, buradan git, buradan direkt git.
Ya ekmeğini yapıyorum ya da böyle kepağını katıyorum.
Yanlış iş yaptın.
Kepağı kattım.
ne için yiyorsunuz? Zayıflamak için mi?
Tamam çekeyim de e, orada da var bu dükkanlar.
Zayıflamak için bir de sıhhat, sıhhatine iyi geliyor.
İyi hadi bakalım hayırlısı.
Yani bol vitaminler var değil mi bunların?
Kepağımı kattım. İsteyene bağlı ne kadar katarsan. Ben bu kadar kattım kepek. Bir tane elma renteliyorum.
Kapalı eczane.
Evet.
Rente yapıyorum elmayı.
Evet kapalı eczane.
Yapması da basit galiba değil mi hanımefendi?
Basit basit. Basit hemen. Su biraz ılısın, su katacağım. Suyu şimdi birden katarsam hamur gibi oluyor.
Kağıt bunlar hacı, kağıt. Devam et yoluna git.
Su ılırsa daha iyi oluyor katmam.
Yavaş.
Peki bir tok tutuyor mu bu?
Şu geçsin.
Tok tutuyor. Neredeyse altı saat tok tutuyor.
Yani bütün gün tok tutuyor. Akşam yemeğine kadar tok tutar.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aynen. Akşam yemeğine kadar tok tutuyor.
Zaten size tavsiyemiz günde iki sefer yemek. Fazlası zarar.
Evet, evet. Günde iki sefer yesen yeter. Bir sefer kepek, bir sefer de istediğin yemeği yiyebilirsin.
Akşam yemeği baklagillerden falan.
Zayıflamak istersen, evet, zayıflamak istersen
Nohut, mercimek, fasulye.
ne istersen, canın ne isterse, tavuk kızart ye, ne yaparsan yap ama
Evet. Günde iki seferi geçmeyin.
günde iki sefer geçmeyin, bir sefer kepeğinizi yiyin. Şimdi suyunu katıyorum azıcık.
Evet.
Suyu katayım böyle elmayla beraber ki evet biraz ılık, fazla kaynar değil.
Ilık mıydı su?
Hamur olmasın diye elmayı yaptım. Elmayla yapmazsam hamur oluyor.
Yulafın içine yani elma atıyoruz.
Evet, elma rendeledim. Rendeyle elma rendeledim. Ondan sonra bir buçuk, bir kaşık yemek, bir yemek kaşığı chia.
E evet.
Chia katıyorum. Bir tatlı kaşığından az fazla tarçın katıyorum. Ondan sonra şu neydi Mustafa? Aman anlattık.
Keten tohumu.
Ha, bir yemek kaşığı da keten tohumu katıyorum. Bir sıkım da ceviz. Bir tane de muz doğrayacağım içine şimdi. Varsa elinde nar, nar da katabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Ben bunları yaptım. Şimdi benim bugün yemeğim bu. Akşam yemeğine kadar beni tok tutuyor bu. Cevizlerimi de böyle biraz kırmam lazım. Çünkü tüm olursa tüm tüm gelir.
Tabii ki isteyen içine eğer böyle çok kuru geliyor diyorsanız biraz e, süt atabilirsiniz.
Evet.
Tabii ki hayvansal ürün yemiyorsanız Hindistan cevizi sütü, badem sütü,
Evet. İsteğe bağlı. Yanına iki de yumurta haşlayıp yiyebilirler.
o zaman bence bütün gün bir şey yemenize bile gerek yok neredeyse.
Ben sade bunu yiyeceğim. Bir tane yeşil çayla. Ben bunu yiyorum yeşil çayla.
Evet.
Beni beş altı saat tok tutuyor. Hiç canım bir şey istemiyor.
Bir de, bir de yani tok tutuyor, yanında insanı dinç tutuyor galiba bu yiyecek.
Sade su içiyorum üstüne. Hepsi bu kadar. Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Doğru söylüyorum. Diş tutuyor bu. Ben bunu başlayalı bir hafta oldu. Devam ediyorum şimdi bunu. Bir ay bakayım kaç kilo vereceğim. Bunu başlayalı bir hafta oldu.
Ona göre bizi takip etmeye devam edin.
Bizi takip etmeye devam edin.
Size
Abone olmayı unutmayın.
size söyleyeceğiz bir ay içinde kaç kilo verildi diye.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Seyredin. Bakın. Aynı bizim şeyden gidin.
Bu kanal çok doğal. Neyse koyuz.
Evet. Aynen öyle. Biz kendimiz neyse koyuyoruz. Değişmiyoruz yani. İyi günler. Afiyet olsun.
Bu kadar, afiyet olsun.